Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Kafa Topu ikide takım kuruyoruz. Hadi başlayalım. Öncelikle biliyorsunuz yapacağınızı. Öyle yap. Like atıp abone olun. O zaman geçelim haydi. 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 Şaka şaka. Evet, kafa topuna giriyoruz. Bu arada başlangıcı güzel çirkin yaptığım için özür dilerim. Elmasın. Elmasın. Takım elmasın. Kendim kuracağım. Önce neyse. Galatasaray olmaz. Tamam. Trabzonspor'dan like atın. Galatasaray'dan sekiz. Şaka şaka. Şunu seçeceğim. He. He.
Arkadaşlar eymenoyunda takımımızda yani gelebilirsiniz takıma. Kuruyorum. Hazır mısınız? Kur, kur, kur. Sayın. üç, iki, bir. Dur. üç, iki, bir. Bastım. Ve yeni takımımız hayırlı uğurlu olsun. Siz de gelebilirsiniz takıma. Ve hayırlı olsun, uğurlu olsun takıma. Eymen oyunda Ne? Ayarlayabiliyoruz buradan. Ay, takımlar çok güzel. Arkadaşlar videomuzu umarım beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın. Siz de böyle takım kurabilirsiniz. O zaman hadi görüşürüz. Bum. Bum.